Uzman Craft'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Faction oynuyoruz. Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Kapıyı yanlış taraftan yaptın ama hadi siktir et. Şuranın kapıyla bir ilgili geçerliği yok o artık. Burası artık kapı değil. Siktik burayı. Tamam hadi. Şuradan yapalım. Kazacağız kanka, bayağı büyük bir kazalım.
Sanki boş ver ya.
Kanka şey var mı sende? Torch. Anasını satayım, torch olsaydı keşke. Gençler, Mert hasta ölüyor. Sümüğünü çekti adam.
Ha? Yoksa öksürdüm mal mısın?
Ha, sümük gibi geldi. Gençler, şu an klan evimizi yapıyoruz. Klanımızın adı Uzman Craft. Gördüğünüz gibi. Ben kurucuyum. Mert, sen de bir şey yaz. Mert de mod gördüğünüz gibi Uzman Craft yazıyor onun başına da. Sen misin lan o düşen? Anasını satayım, adamlar gelmiş ya.
Oğlum biri geldi.
Kanka kaç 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 kaç. Kaç.
Kaçtım ben.
Kaç kaç kaç. P sen eve mi gittin direkt? Ya öldüm kanka ya. Ya sokuk amına kodumun piçi ya.
<laughs> Allah'ım ya.
Orospu çocuğu işte.
Kaçmazsan böyle olur. Ben sana dedim adamlar nasıl buldu lan bizi?
Kanka çok yakına yaptık ya, biraz daha uzağa yapalım. Anasını satayım, o kadar bir de kuars kazmıştık amına koyayım ya.
Bende üç stack var.
Kanka benim verimlilik üçlü kazma gitti. Sende kaç X P var?
yirmi.
Kaç?
yirmi.
Bana şey bassana. Enç.
Kaçlık.
otuzluk.
yirmi diyorum, otuz nasıl basacağım?
Kanka lapise gideceğiz işte. Sen lapise git.
Tamam.
Al şu kazmayı, lapise git. Al şu kazmayı, lapise git, ben de kuars kazmaya gidiyorum.
Kazma nerede?
Attım kapının önüne. Evet şu bozuk gençler, bana biri klavye alsın. Tamam hadi. Hadi. Ben kendime şey yapmaya gidiyorum.
Dur gidiyorum.
Şerefsiz ya. Keşke oraya bir claim atsaydık, adam bize vuramazdı.
İşte.
Claim atmayı unuttuk ya. Buraya claim atabilir miyim acaba?
Kanki ya videoyu sonra çekseydim.
Niye kanka?
Claim falan yaptıktan sonra çekseydim. Baksana öldüğün hepsi gitti.
Kanka ya, yapınca çekelim ya.
Setin de gitti.
Şey yap, yapılışı çekelim.
Tamam işte. Bak sesi düzeldi ya.
Ya.
Dur bekle ben kanka lavaboya gidip geliyorum.
Tamam. Mert tuvalete gitti. Mert sıçıyor. Oo. Mert sıçabiliyor. <laughs> Mert hala yok. Mert hala sıçmakta. Sıçacak. Sıçacak. Ben bunu part part yapayım ya. Değil mi? Part part yapayım. Bu şeyleri toplama bir part olsun. Ondan sonra ev yaparken ikinci part olsun. Değil mi? Part part olsun. Mantıklı bir şey lan. Aynen part part yapabilirim ben bunu. Evet. Şu an malzeme topluyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de benim o kadar yüz bir bin lira param kalmış anasını koyayım ya. Of gençler, bunu hep paraların hepsini biz lapis kazarak yaptık. Gerçekten bir event vardı. O eventten de kazandık biraz para. Maden eventiydi. O madenleri de sattım ben. Mert'in yüz bilmem kaç bin lirası var. Ben Mert'ten fakirim yani. Çünkü ben yanlışlıkla baltamı şey yaptım. Tamir ettirdim. Sus. Kaan yine dört stack oluyor benimki, az kaldı.
İyi. Ben kendi kendine mi konuşuyorsun lan sen?
Evet kanka, videodayım ya.
Allah'ım ya.
Allah, beynim ağrıdı. Başım ağrıdı. Çok sıkıcı bir şey. Ben burayı hızlandırır mıyım acaba? Hızlandırırım ya. Hızlandırırım ben. Ama o kadar hızlandırmam.
O adam nasıl kırıyor? Hack'e, hack'e bak kanka, görmen lazım.
Kanka kazmasında verimlilik çoktur.
Kanki bizde de verimlilik beş var, bu kadar hızlı kazanmıyoruz. Adam
Kanka bizim diğer serverda ama. Ö serverda da yapalım bir tane klan evi bak. Orada da güzel olur.
bak bak.
Ama onu senin kanala çekeriz herhalde. Bu arada Mert'in kanalı açıklama kısmında arkadaşlar. Mert'in kanalına abone olursanız seviniriz. Mert'in şu an üç abone falan var değil mi?
Daha yeni açtım oğlum.
Evet. Oyun adamı Mert oyunda. E, çok güzel isim bulmuş yemin ediyorum. <laughs> Mert, ben bunu part part yapmaya karar verdim kanka abi. Malzemeleri toplarkenki part var. Bir de evi yaparkenki part var. üç part falan yapmayı düşünüyorum.
İyi.
Bu malzemeleri to- topladıktan sonra videoyu kapatacağım. Sonra başka bir videoya başlayacağım. Part part olacak. Ne dersin, olur mu?
Olur. Olur. Bilmiyorum.
Vallahi sabahtan beri bilgisayar oynamanasını satayım. Ve gençler T O'lar açıklanmış. Yani inşallah herkes yedi puan al-, almıştır. Ben dört yüz elli puan almışım. Çok güzel. Mert sen kaç puan aldın kanka?
Atladım ben.
Adam dersle ilgisi yok ki. yedi tane diamond var kanka benim üstümde. Ha, tamam şeyden, kitten. Serverda güzel lag var yemin ediyorum. Lag G G. Server'ın I P'sini altta veririm arkadaşlar ya da vermem. Unutmazsam veririm, unutursam vermem. Benim videomu mu izliyorsun lan sen? Ha. Bir an beni izliyorsun sandım, ne kadar sevindim biliyor musun?
Ben mi?
Oğlum şerefsiz Erdem ya. Piç. yüz seksen yedi öldürmesi var şerefsizin. Aa kanka şey göründü orada. Gençler zaten gitsiniz de onların Skype'ına ulaşamazsınız. Çünkü Skype isimleri öyle değil.
Çektin mi?
Ne?
Biraz.
Çık çekmedim.
Çeksin.
Çekmeyeceğim. Sana ne berra. Gelmiş bana burada şey yapıyor ya. Hmm. Mert ben bayağı kazdım kanka. Sen bastın mı bana otuz level?
Basıyorum bekle.
Ney?
Envanteri dolduruyor. Bir stek kaldı.
Bastın mı bana otuz? otuz bastın mı bana?
İpeksi dokuz çıkarsa ne yapacaksın?
Çıksın kanka, zaten taş kazacağım.
Tamam dur.
Ver sesi kız. Ya da kulaklık tak.
Şu an basıyorum.
Bas, kaç ne çıktı?
Daha basmadım.
Ha, kulaklığı. Takmayı biliyorsun değil mi?
Bunları takacak yani.
Al.
Basıyorum.
Ne çıktı?
Bok.
İpeksi dokunuş mu?
İpeksi dokunmuş olmasın.
İpeksi dokunuş mu?
Gel evde sana sürpriz yapayım göstereyim.
Oğlum ben kuarts kazıyorum.
Tamam sen kaz ben getireyim oraya.
Getir.
Abi çıkmıyor.
Video çok sıkıcı oldu. <laughs> Gerçekten video çok sıkıcı oldu ya.
Çıkmıyor. Ses.
Olsun.
Ama ben sıkılmadım. Benim içimde
Sana bir verim, verimlilik beş kazma atayım.
e
Atayım mı diyor.
at. Atabilir misin?
Çünkü sana verimlilik iki çıktı kanka.
iki mi çıktı?
Ha.
Kanka otuz bastın, iki mi çıktı?
Şans kanka.
Anası zaten benim elimdeki verimlilik iki. Yok verimlilik birmiş, tamam.
Tamam bir şey olmaz ben sana verimlilik beş atacağım.
Sen ne kullanıyorsun?
Bende, bende de var.
Verimlilik beş mi?
üç.
Ya üçü bana at, beşi sen kullan.
Niye lan?
Biri video yüklemiş şu an.
Ha, üç, üç değilmiş kanka ya. ikiymiş. Ne al beşi ya.
İkiymiş.
Ben birazdan basarım, biraz daha level atlayayım.
Tamam kanka, ben yeteri kadar kuvars kazdım.
Dur. Ha, o zaman eve gel. Seni bekliyorum. Kanka sen evi ters yapmışsın. Evin arkasında doğuyor.
Evet. Şerefsiz Erdem abi G F.
Gel hadi.
Kanka T P attım ya.
Oradan burada. Niye T P atıyorsun oğlum?
Ke- geldim ya, geldim. Geldim.
Kabul ediyordu.
Abi tahta neresi biliyor musun?
Gel al.
At.
Biraz kullanılmış ama olsun.
Sağ ol. Şunları eve koyalım. Gençler burası benim evim. Şurası Mert'in evi. Mert'in evini göstereyim ben. Şurada benim güzel bir tarlam vardı. Şerefsizler üstüne zıplaya zıplaya tarlaya bok etmişler. Şurada da güzel bir karpuz çiftliğim vardı.
Ana.
Onu da sikmişler. Bu şerefsiz sikti az önce tarlamı. Az gördünüz.
Oğlum sen tarlaya ne olmuş lan?
Kan sikmişler benim tarlaya. Bakın Mert'in eşyaları. Ve Mert'in evine gelirseniz arkadaşlar burayı inmeyi unutmayın. Çünkü tüm diamondları falan burada Mert'in. Bakın. Öküz gibi diamond kastı. Öküz gibi maden kastık arkadaşlar. Ben tüm altınlarımı golden apple yapmak için harcadım. Bir stack golden apple'ım var benim. Bir tane de gençlik apple'ım var. Apple. Bakın bu Mert'in arsası. Mert'in ağaç evi.
Ezme lan.
Mert'in ağaç evi. Golden Axe. <laughs> Bunlar ne kanka? yirmi bir tane kitap var. elli bir tane hatta. yirmi bir bile değil. Güzel, ben yemek alayım ya. Acıktım.
Oradan çıkış yok kanka.
Mert'te de yemek kalmamış anasını satayım ya. Oğlum koşamıyorum amına koyayım.
Al hadi al. Al.
Ben kendi ben kendi bifteklerimden yiyeceğim. Kendi kitimle aldığım bifteklerden. üç tane çıkım var. Heh, tamam, on tane biftek.
Ben de yemek alacağım birazdan ya.
Kanka kitten alırız yemek. Alırız. Hadi tekrar ormana gidelim.
Bana vermiyor ki başlangıç kit.
Ney?
Kanka ben ormana gitmem.
Ben gittim vallahi kanka.
Öldürüyorlar sonra malzemeler gidiyor.
Ananızı sikeyim sizin orospu çocukları ya. Şunu alayım ben.
Öldün mü direkt?
Yok kanka, ölmedim. Kanka, iki tane full diamond set gördüm de ondan söyledim. O, kanka, ben neredeyim şu an? Şurada adam yoksa ben buradan tekrar kaptırayım. O
Kuarslar alayım mı?
Ney?
Kuarslar alayım mı?
Al kanka. Bende de var ama biraz. Bayağı büyük yaparız ya. Saçma saçma gezeriz orada, dolarız. Ve arkadaşlar gelmek isteyenler olursa lütfen yorumlarını alt, yorumlara bildirin. Biz de sizi klanımıza alalım. Ama klan evini bozmak yok yani. Bir de sandıkları kilitlemek yok yani. Sandıkları kilitlerseniz klandan atılırsınız.
Ve onu da söyleyeyim.
Geleyim ormana geliyorum.
Bana T P at kanka direkt.
Tamam. Attım.
Kabul ettim kanka. Gel daha çıkıyorum ben tekrar. Gel hadi. Kanka sen sessizsin. Adam direkt P H yazdı ya o geldiğinde ben yazamadım.
Sen sen. Abi ölür ölür eşyalar giderdi.
Okey benim. Abi benim tüm eşyalar gitti ya.
Tahtalı köy, tahtalı.
Ben adamı gördüm direkt be.
Hatırladın mı abi Tahtalı köy?
Ben görmedim. Tahtalı köy. Evet abi Tahtalı köy.
Tahtalı köy.
Kanka yanan zombi var orada, anasını satayım.
Kanka hava güneşli. Ne yapacak? Gelecek mi?
Ne?
Hava diyorum güneşli diyorum. Yanmaz da ne yapacak?
Ha. Gerçek havadan bahsediyorsun sandım.
Yapıştır.
Finik, kan güneşte mi? Ben şu an perde çekik göremiyorum. Kanka ben geldim o evimize. Kazmaya çalıştığımız. Adam benim itemlerin hepsini almış mı yoksa bırakmış mı biraz? Almış şerefsiz. Kanka bence burayı yapmayalım. Burası çok yakın ya. Adam geldi ya direkt. Biraz daha koşalım. Berra. Abi sesini kıs dedim, sesini. Videoda çıkıyor.
Clipper sandım lan.
Kanka bu mu lan Creeper?
Clipper sandım.
Kanka bence buraya yapalım.
Dur kanka ben markete gidip geleceğim, sen seç de.
Neyi seçeyim kanka?
İşte evi. Bak şurada mağara var zaten sağ tarafta.
Evet kanka ondan dedim ya zaten.
İyi. Tam oraya yap işte ya.
Benim H tuşu bozuk ya. Anasını satayım. Berra.
<coughs>
Kız dedim abim.
Abi yüzüncü kız seçiliyor.
Lan yanlışlıkla altmış dörtlük şey aldım elma. Neyse.
altmış dörtlük elma mı aldın?
Ha.
Allah belanı.
Olsun o para bu.
Ne alacaktın kanka?
Biftek aldım. Neyse hadi iste-, istek gönder.
Kanka ben buraya claim çektim. Dur nereden itibaren claimlenmiş? Dance. Ha, Uzman Craft A F K mı gelsin?
Buraya kırayım mı?
Kanka dur, claimlediğimiz yere kadar kazalım şunu.
Ben, ben de görünmüyor.
Aa kanka madene girdi şu an.
Hiç bende görünmüyor ki klavyeleri yere kadar kalsın.
Bir dakika bende görünüyor kanka, bir dakika. Dur altları da zaten coarse yapacağız ya.
Tamam. Claimlediğin yere kuars bloğu koysana.
Dur kanka daha bitmedi. Daha ha tamam burası. Burası kanka tam bu blok. Yani şuradan duvar çekeceğiz.
Blok mu?
Buradan. Dur kanka şu taraftan bir de bakalım. Ha kanka yine bu blok. Şuradan. Tam şuradan çekeceğiz buna da.
Hadi gel.
Kanka şey kömür var mı?
Ya ben çordum diye hatırlıyorum ama bilmiyorum.
Marketten gidip alsak mı?
Abi altı tane diamond'ım var.
Ben gidiyorum dur.
Ben de gidebilirdim kanka. Ben de geleyim dur. Marketi gösteririz. Market. Çok uzun oldu video ya. Bakın ben şu diamond sattım. Bir de iron sattım. Bir de bundan sattım. Çünkü tüm goldlarımı harcamıştım. Hmm, öpeceğim. Kanka şurada torç var ya, bunu niye almıyorsun? yüz liraymış altmış dört tanesi. Aldım ben.
İyi.
Para bok zaten amına koyayım ya.
Kanka kömür nerede ya?
Kömür gerek yok kanka kömüre.
Ha iyi. Tamam.
Kanka. Ha tamam back back back.
Ha.
Bir dakika. Hadi çalışıyordur inşallah.
Kanka claimlediğimiz yere nasıl gidiyorduk?
Kanka T P at bana, ben oradayım. Ha serverda lag var. Bende güzel lag var anasını. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Yani bu ilk part, ilk partımızın sonuna geldik arkadaşlar. İkinci partta görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın diyeceğim de. Öyle bir şey demeyin ben. İkinci partta görüşmek dileğiyle. İkinci partta büyük ihtimal ben ne zaman yüklerim hiç bilmiyorum ama. İlk partı zaten bir bugün yüklerim belki ilk partı yetişirse. İkinci partta bugün yüklerim. Üçüncü partı yarın yükleyebilirim. Kendinize bakın. Bay bay.